Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Herkese selam, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuz çok eğlenceli bir video olacak arkadaşlar. Eğer gülmek istiyorsan bu videonun sonuna kadar sardırmadan izleyin. Bugün yanımda iki metre on santim olan Orhan abi var. Aynen şu boy farkına bir bakın. iki sıfır sekiz boyu. Bayağı uzun. Ee, şimdi onunla o yardımcı oyuncu olacak. Gerektiğinde e, benle video, videonun içine girecek. Şimdi e, futbolcu tiplerini yapacağız. Mesela gizli forvet, çok, e, halı sahada çok konuşan oyuncu. Daha çok klişeler üzerine bir video olacak. Çok uzatmadan videoya geçelim. İşte bu.
Lan gitsenize. Forvete doğru gidin.
Gizli forvet işte bu. Abi özür dilerim. Abi. Abi özür dilerim abi. Amına koyayım ya. Böyle iş. Bunu amına koyayım ya. Senin golü sikeyim senin. Elin yok mu oğlum senin? Amına koyayım seni. Kanka bir şeyin var mı? Bir şeyin var mı? Tamam sıkıntı yok. Ah götüm. Kanka bir şeyin var mı? Bir şeyin var mı? Kesinlikle gole.
Başla.
Kanka özür dilerim, bir şeyin var mı? Bir şey yok. Gördün mü? İşte bu. İşte bu. Kaleci bu. Kaleci yok. Gole bak be. İşte bu be. İşte bu. Hocam, hocam golü gördünüz mü? Abi adam adama. Gole bak be. Oo, işte bu be. Cristiano Ronaldo işte bu. Nasıl gol yiyorsun sen? Ver lan şu topu. Sen bu topu, topu tutamıyor musun lan? Tek yapman gereken şey şu topu tutmak. Kolun yok mu oğlum senin? Ya bu ne biçim iş, yeter ya.
La bu kaleciyi nereden getirdiniz la? Kazmanın teki la bu. La dedem bile bunun tuttuğu şutları, hatta tutamadığı şutları bile tutar lan. <laughs> Kendi bir şey sanıyor bak, sağ sol falan yapıyor, totem yapıyor geri zekalı. <laughs> Zıplıyor bir de, onu öyle bir zıplatacaklar ki. Çekirge.
<laughs>
Totem yapıyor bir de geri zekalı. <laughs> Bir bok bile yapamıyor. <laughs> Nereden getirdiniz lan bunu? Şu yediği gole bak.
Seni öldürürüm lan!
Ha?
Öldürürüm lan seni! Gel lan buraya. Gidiyorum lan ben.
Az siktir git.
Gidiyorum lan ben. Abi olsun ya. Gidiyen gol yap şey yapayım ama olsun. Olsun abi. Abi olsun. Abi on iki fark var ama kapatacağız. Aa, bak bir türlü gol atın. Abi bir şey yok. Hocam bir şey yok ki. Abi ne var? Bir şey var mı amına? Ne yok ki lan? Konuşma lan. Ne oldu lan? Allah şişkosu seni. Topu tutamıyor da. Aa işte bu. Ne oldu lan? Allah şişkosu. Oh gazımla gelmişti. Abi bir tane bir tane daha kale olsaydı gol olurdu. Benim hiçbir suçum yok. Bir kale daha olacaktı.
Abi adam şaşı. Bunu götürme.
Kanka şimdi golü izle. Bir şey yok abi, top kötü.
Çok güzel. Şampiyonlar Ligi zaten.
Top yuvarlak, yapacak bir şey yok. Top kale olsaydı atardım. Isınmasam var ya. Isınmasam benim bacak atar abi. Benim bacak zaten ameliyattı. Isınmasam atar. Abi siz defansa geçin. Pası verin bana, ben atarım abi. Abi benim bacak attı. Abi bacak attı. Vallahi çapraz bağlar attı. Abi ben oynayamayacağım valla. En az yirmi gün sürer bu sakatlık. Abi ben otuz yıldır amatör futbol oynuyorum. Böyle gol görmedim. Abi böyle bir gol var mı? Ya otuz yıldır ben böyle bir gol görmedim. Böyle bir gol yenmez abi. Ben gidiyorum ya.
Siktir git.
Sakat sakat oynattığınız yeter amına koyayım. Bir daha maça geleni siksin mi?
Mustafa Bey, bugünkü maçta ne düşünüyorsunuz? İki golünüz var.
Ha, aslında beş tane de atardım da. Yani takım kötü. Bizim bir kaleci var anasını satayım. Ton tona getirmişler. beş milyon lira para koymuşlar ortaya. Adam her şutu yiyor. Sonra ben iki tane gol atınca niye iki golüm vardı diye soruyorum. Ayıp değil mi? Ayıp abi. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey var mı abi? Abi böyle bir şey olabilir mi? Abi böyle bir şey yok. Böyle bir şey olabilir mi? Üç tane atıyoruz, on tane yiyoruz ya. Abi böyle bir şey olabilir mi? Yok abi böyle bir şey yok.
Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar video bitti. Bu videoyu sevdiyseniz ve devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda ve abone olarak kendinizi belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.